Selamünaleyküm arkadaşlar. Ahırımıza girdik, hayvanlarımıza bakıyoruz. Hayvanlarımızda herhangi bir sıkıntı var mı yok mu? İlk önce her zaman ahıra girdiğimizde bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Bu şekilde hepsine gidiyoruz. Komple erkeklere de bu şekilde şey yapacağız. Bu şekilde erkeklere de bakalım maşallah. Ağaların keyifleri yerinde. Alta bir balya patlattık. Bir de şey geldi. Nedir ismi? Talaş falan geldi. Talaşı da alta serdik. Böyle talaşla ilgili herhangi bir sıkıntı oldu mu? Bitleme falan yapar mı ya? Onu bilemiyorum arkadaşlar. Bilen var mı? Bilen varsa lütfen bize belirtebilir mi yorumlarda? Bu şekilde. Sevgili dostlar. Şimdi aşağıda bir yankılama yapıyor. Şimdi kameramızı biraz temizleyelim. Maalesef bezimizi ancak bu şekilde. Kusura bakmayın. Daha net oldu görüntümüz. Şimdi bu dişilerimize yemimizi vereceğiz. O tarafa açtım. Burada bizim havalandırma çalışıyor.
Evet dostlar, şimdi erkeklere yemi vereceğiz. Erkekler biraz sabırsızlar gibi. Erkekler bir de altını aşırı derece ıslatıyorlar. Ben bunda bir şey anlamadım. Şu şekilde erkeklerin yemini verelim. Erkek çok sabırsızlarlı. Bu şekilde.
Bunlar da bu şekilde dostlar. Bize verdik. Şimdi bir tarama yapacağız. Yemeyen şey olan varsa onları şey yapacağız, izleyeceğiz. Erkekler de bu şekilde erkeklerimizi verdik dostlar. Şimdi erkeklere göz atalım. Ne bu altını görüyorsunuz. Dün mesela bir balya patlattım. Bir de talaş falan altına döktük. Yine de altlarını bu şekilde ıslatıyorlar. Dişilerimize bakıyoruz. Dişilerde herhangi yeme yemeyen bir şey yapmayan yok yani. Hepsi iyiler, sıkıntı yok. Çok şükür bütün sıkıntıları da atlattık. O taraf açık. Şimdi bizim şeyimizi kapatacağız. O taraftaki havalandırmamızı kapatacağız. Hatta oradan değil, şuradan şarteller var. Şartellerimize göre şey yapacağız. Şartelden bu taraftan kapatacağız. Oraya gitmeye hiç gerek yok. Hayvanlar çok şükür sıkıntı yok. İyiyiz. Suluklara baktık. Suluklarda da bir sıkıntı yok. Donma falan yok. Şu şekilde size göstereyim dostlar. Buradan bu şartellerden şeyimizi kapatacağız. Ama bu şekilde de oraya gitmeye gerek yok. Böyle Böyle bastık mı? Hayır. Diğerini de açıyoruz. O zaman ikisini aşağı indirdiğimiz zaman kapanıyorlar. Günlük yaptığımız rutin işler dostlar. Şu ışıklarımızı kapatalım. Şu kapımızı da kapatalım. Sevgili dostlar, bizi izlerseniz çok mutlu oluruz. Hani bir eksiğimiz, bir şeyimiz varsa onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Biz her türlü eleştiriye de açığız. Eleştiriye göre bizim yaptığımız yanlış bir şey varsa ondan sonra yorumlarda belirtebilirsiniz. Tamam mı? Hayvancılık ve tarımsal üzerine kurulu bir sayfadır bizim sayfamız. Bu şekilde eksiklerimiz falan varsa onları yorumlarda belirtersiniz, mutlu oluruz. Sağlıkla sağlıkça kalın. Allah'a emanet olun sevgili dostlar. Allah kimin gönlünde ne varsa onu nasip etsin inşallah. Amin.